Elprimo!
Arkadaşlar bugün de video çekeceğiz. Seli ile oynayacağım. <laughs> Gidiyoruz. Şimdi karakterleri öldüreceğiz. Ee, başla dedim.
Let's go get it.
Gidiyorum. Şunları bir öldürüyorum. Gidiyorum. Tutup alıyor beni. Canı doluyor. Şimdi Penny. Gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gidelim hadi. Arkadaşlar kol topu aldı. Kol. Şimdi gidiyor kendi. Ay top kendi gitti kaleye.
Let's go get him.
Hadi ama. Arkadaşlar canım doluyor. Kaç kaç kaç. Heh. Canım doluyor. Arkadaşlar ya Rosa top aldı. Gidiyor ya. Rosa top aldı gidiyor. Can. Neden öyle bir şey oldu? Uzunlukla aldık topu. Gidiyoruz, kaçıyoruz. Topu koltuğa atıyoruz. Sonra koltuğu atıyor. Rosa da alıyor, atıyor. Bizim kaleye. Sonra da gidiyoruz. Bunlar bir tekme vuruyor. Gidiyoruz. Koltuğu parlıyor gidiyor. Bizimle birlikte. Sonra da kaçıyoruz. Aldı topu. Gidiyor. Kendi kalesine atmıyor. Ya. Kaybettik arkadaşlar. Bu akşam da ben Rosa ile oynayacağım. Rosa en kötüsü. Kötüsü ama oynuyorum yine de.
Wait a minute.